Merhaba. Çeşitli kutupsal bölgelerin alanlarını yapacağız bu videoda da. Geçtiğimiz videoda da yapmıştık aslında ama biraz daha sadece alanlar üzerine burada yoğunlaşacağız ve daha değişik örnekler yapacağız. Bakın bu güzel bir örnek. F R theta D A integral için verilen bölgelerde birer ardışık integral yazalım. Bir numara R eşittir iki çemberinin dışında ve R eşittir dört cos theta çemberinin içinde kalan bölgede. O bölge, bakın buradaki bu şekli, bu çemberleri ben elle düzgün çizemiyorum. Tam bu kesişim noktalarını gösterebilmek için böyle bir şekil aldım. R eşittir iki çemberin dışında ve R eşittir dört cos theta çemberinin içinde kalan bölgede, yeşil bölgede bunu düşüneceğiz bir numarada. O zaman şimdi bakın buradaki bu mükemmel çizime bakarsak. Tabi burada aslında ne yapıyor? Bizim bu tekrar şuradaki bu R eşittir dört cos theta'yı alıyor. Bunu kartezyene çeviriyor. Ne yapıyor? Taraf tarafa R'yi çarpıyor ve buradan bize bir takım çok yaptığımız işlemler sonucunda x eksi ikinin karesi artı y kare eşittir dört çemberi geliyor. Yani bu içerisinde yeşil bölgenin olduğu çember bu. X ekseninde iki birim sağa doğru kaymış ve bizim R eşittir iki çemberiyle de kesişme noktaları bu şekilde veriliyor bize. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey şu açıları bulmak. Bakın şunların tam bu kesişme noktalarından bakın şöyle mor çizgiler geçiyor ya. O zaman bizim şu açıya ihtiyacımız var. Bu açının aynısı ama zıt yönlüsü burada da var aynı zamanda. Yani bir tanesini bulsak diğerini de bulacağız. Peki bu açıyı bulmak için ne yapmamız lazım? Bakın bu açıyı bize veren şu doğru tam olarak bu iki tane çemberin kesişiminden geçiyor. O zaman biz ne yapacağız? Tabii ki bu iki çemberin kesişimini bulacağız. Yani R eşittir iki ve R eşittir dört cos theta'nın kesişim noktasını bulalım. Yani her ikisi de R olduğuna göre birbirlerine eşitliyoruz. Ve buradan da cos theta eşittir bir bölü iki çıktı. Peki hangi açının kosinüsü bir bölü ikidir? Tabii ki altmış derecenin, ki o da pi bölü üç. O zaman bu aslında eksi pi bölü üç ve pi bölü üç. Bu eksi pi bölü üç ve pi bölü üç arasında ben açıyı alırsam bakın olduğu gibi benim bu taralı alanı kucaklar. Taralı alanın başlangıç noktasına bakın, aşağı tarafı alırsam bittiği noktaya bakın, yukarı taraf tam olarak eksi pi bölü üçten pi bölü üçe kadar. O zaman ben bu integrali yazacak olsam eksi pi bölü üçten pi bölü üçe kadar derdim böyle.
Burada bizim işte F, R, theta, R, D, R, D, theta. Şimdi o zaman R'sine geldi sıra. R nerede? Bizim bu yeşil bölgeyi tarayacak olan yarıçap. Bu R. O zaman şöyle yapalım. Şöyle başlasam ben R yarıçapları çizmeye. Görüyorsunuz hepsi de bizim alanla ilgili olan kısma geldiğinde R eşittir ikiden sonra, yani R eşit ikiden daha büyük olan kısımlarda oluşuyor bakın. Muhakkak nereye gelirsek gelelim, bakın şuradan da çizsem bizim R eşittir ikiden itibaren başlıyor. Ama tabii ki buradaki bakın yeşil bölgedeki R'lerin uzunlukları, yeşil bölgenin içine düşen R'lerin uzunlukları birbirlerinden farklı. Bu uzunluğu bize veren ne? Bu sağ taraftaki çemberin denklemi, yani dört cos theta. O zaman R ikiden başlayacak. Nereye kadar? R cos theta'ya kadar büyüyecek. O zaman iki ile R cos theta arasında. Burası böyle. İkincisi daha güzel, ikinci şıkkı. Bu sefer bize R eşittir iki ve R eşittir dört cos theta çemberlerinin arasında kalan bölgede demiş. Burada kalan bölgede diyorsa o zaman bakın bu sefer şuradaki hem R bir diye gösterdiği, R iki diye gösterdiği ve R üç diye gösterdiği bölgelerde dahil. Bunu böyle R bir, R iki, R üçe ayırmak zorunda. Aksi takdirde integrallerin sınırlarını yazamaz. Neden yazamaz? Çünkü burada biz açı olarak hani şunu şöyle alabiliriz mesela bakın. Açı olarak deriz ki biz bu alanı yapmak için en kolay böyle eksi pi bölü ikiden pi bölü ikiye kadar derdik biz bunu. Tamam mı? Ama o zaman şimdi şu bölge dediğinizde bakın şu R iki için konuşayım. İşte diyelim ki yarı çapı başlatacağım. Sıfırdan başlatırım. Şöyle buraya gelirim. Sonra buraya gelirim. Bakın her şey güzel. Çünkü sıfırdan başlıyor ve sağ tarafında ne var? Bizim R eşittir iki çemberi var. Tamam, güzel. Ama ne zaman ki şu yanlardaki şu bakın mavi sınırlar var ya, bu mavi sınırların da ötesine geçersem o zaman benim bu R, mesela şuradan aldığım R, bakın biraz daha büyüteceğim. Şuradan ben bu R'yi alıp da buraya doğru götürürsem eğer, O zaman bakın R ne ile ne arasında dediğimde bu sefer bizim şu siyahla çizili olan R eşittir iki çemberi değil de sarıyla turuncuyla çizilmiş olan çember bizim R yarıçapını belirlemeye başlıyor ki o çemberde R eşittir dört cos theta. Yani tek bir hamlede tek bir inte-, integral sınırıyla bunu halletmem mümkün değil. O zaman benim bunu R bir, R iki, R üç diye üç ayrı bölgeye ayırmam lazım. Başka türlü yazamıyorum çünkü. Tekrar burayı göstereyim anlamamış arkadaşlar için. Şuradan bakın bir tane daha aldım diyelim ki yarıçap. Yarıçapı yine belirleyen bu bittiği yeri belirleyen hangisi? Bu turuncu. Turuncu ne? dört cos theta. Ama yine az öncekine geleyim. Mesela bakın şöyle üzerinden geçiyorum, kalınlaştırıyorum. Burası mesela sıfırdan başlıyor. Nerede bitiyor? Siyah sınırıyla bitiyor. Siyah sınırı neye ait? R eşittir ikiye ait. Dolayısıyla farklı. O yüzden böyle üç bölge yapmam lazım. Şimdi o zaman R bir için yazmak istesek en alttan başlayalım. Açı nereden nereye olacak? Bir kere şu yeşil buradan başlıyor. Eksi pi bölü ikiden. Nereye kadar? Bizim şu eksi pi bölü üç demiştik ya, bakın şimdi kalemin işaretini izleyin. Oraya kadar değil mi? Çünkü bu aralıkta bizim, orayı da şöyle göstereyim. Böyle yeşille nokta nokta üstünden geçeyim. İşte buraya kadar eksi pi bölü ikiden buraya kadar açıyı alırsak bu alttaki bu minicik R bir alanını taramış oluruz. O zaman eksi pi bölü ikiden eksi pi bölü üçe. Burası bizim R bir için yazacağımız şey. Sonra ne gelecek? Bizim R'yi belirlemek gelecek. R'yi belirlemek için ne yapıyoruz? Bizim nereden nereye? Burada. Bakın yine biraz büyüteyim. Buradan şimdi ben başlıyorum R'ler çizmeye. Böyle bunun iyice turuncuya yaklaştığını düşünün. Sıfırdan başlayacak ama sonra bakın turuncu bunun sınırını gitgide arttırıyor o kıvrımı yüzünden bakın. Gördünüz mü? Buradakilerin her birisi yarıçap. O zaman sıfırdan başlıyor. Nerede sınır koyuyor buna? Turuncu sınır koyuyor. Yani dört cos theta sınır koyuyor. O zaman sıfırdan dört cos theta'ya olacak bizim buradaki yarıçapımız. Yani sıfırdan dört cos theta. Tamam, R biri hallettik. Burada zaten bir integral işlemi yoktu. Sadece yazın diyor. R iki.
R iki nereden başlıyor? Bakın yine en kolayı bizim burada R iki, çünkü eksi pi bölü üçten başlıyor. Nereye kadar? Pi bölü üçe kadar çıkıyor. Yani açısı belli. Eksi pi bölü üçten artı pi bölü üçe kadar. R'si ne? R'si de sıfırdan başlıyor. Bu siyah olan sınır hangisi bizim R'ye sınır çeken yarıçapa? R eşittir iki. O zaman bu da sıfırdan ikiye kadar olacak. Yani sanki o klasik bizim hani dört tane sınır da reel sayı olan durum gibi. R üçe geldik. R üç nereden başlıyor? Açı olarak bakın şu mor, üstteki mor ya da mavi çizgi bu çizgiden başlıyor. Yani pi bölü üçten nereye kadar? Buradaki bu yeşile kadar. Yani şurayı gene nokta nokta göstereyim. Şu yeşil nokta nokta açıdan, yani pi bölü üçten başladı bizim pi bölü ikiye kadar. Pi bölü üçten pi bölü ikiye ve şimdi geldik R'sine. Bunun R'sini yapmak için yine büyütelim. Bakın daha önce oralarda işaretlemiştim. Burada yine ne yapıyor? Şuradan diyelim ki iyice küçükten başlıyor. Sonra gitgide büyüyor bakın bunlarla. Ve yine burada sınırı koyan ne? Turuncu. Yani sıfırdan itibaren başlıyor diyebiliriz. Bu kıvrım çünkü böyle sıfıra kadar iniyor. Oradan başlıyor ve üst taraftaki turuncunun koyduğu sınırda bitiyor. Yani ne oluyor o da? Sıfırdan dört cos teta'ya kadar. İşte bunlar. Evet, bu örneğimizde de R eşittir sin üç teta'nın oluşturduğu alanı hesaplayalım. Buradaki şu üçü görüyorsunuz. Bu üçün anlamı burada bu şeklin üç yapraklı yonca olması. Buraya güzel çizimini koydum. Çünkü biz bunu elle çizmeye çalışsaydık, e, yanlış şekilde düşünebilirdik. O yüzden de eğer böyle bir soru veriliyorsa tam güzel gerçek çiziminin verilmesi lazım. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız. Burada bakın üç tane yaprak var. Üçünün de alanı birbiriyle aynı. O yüzden de bir tanesinin alanını hesaplarsak sonra üç ile çarparak toplam alanı bulabiliriz. Yani alan bizim için şu. üç çarpı bizim integral ne yazıyorduk? bir diyorduk alan için. D A. Yani aslında o da eşittir. üç. Şimdi buradaki bu sınırları koyacağız. bir çarpı R, D R, D T, D theta. Şimdi bakın önce bir açıya bakalım. Şu sağ taraftaki kalemin işaretinin içinde gezdirdiğim yaprakla ilgileneceğim.
Burada bakın alt tarafından tamamen bizim sıfır dereceye kadar yapışmış bizim yaprak. İşte çiziminin güzel olmasının sebebi bu. Yani güzel verilmek zorunda olmasının sebebi bu. Çünkü biz bunu belki de çizerken öyle bir kalın çizerdik ki sanki doksan dereceye yapışıkmış gibi görünürdü. Halbuki bakın şuradan bir yerden bizim şöyle bir çizgi çekeceğiz ve sıfırdan geçireceğiz. Yani aslında bizim açımız şu arada, yani sıfırdan doksan dereceye kadar büyümüyor. Burası diyelim ki alfa açısı. Bizim bu alfa açısını bir kere hesaplamamız lazım. O yüzden de böyle işte net çizim gerekiyor, yanlış yapmamak için. Peki bu alfa açısını nasıl hesaplarız? Bakın şimdi ben şu doğruyu adlandırmak istesem, şuradan bu çizdiğim yeşil doğruyu, şöyle devamını da çizeyim. Bu doğrunun adı nedir? Madem buraya alfa açısı dedik, bu doğrunun adı teta eşittir alfa doğrusu. Çünkü biz böyle hani işte teta eşittir pi bölü dört alsaydık mesela ne yapacaktık? Tam böyle pi bölü dört kırk beş derece sonsuza kadar uzanan doğru çizecektik. O zaman biz buna da alfa açısı dediğimize göre teta eşittir alfa açısı oldu. Bizim bu teta eşittir alfa ile şurada çizdiğimiz sinüs üç teta'nın kesişim noktası neresi? Tam şu orijin. Bakın. Yani şöyle söyleyelim. Şurada da şöyle belirteyim. Teta eşittir alfa ile r eşittir sinüs üç teta'nın kesişim noktası orijin. Öyle değil mi? Bakın tam olarak kesiştikleri yer bu doğru böyle geliyor, geçiyor. Bizim bu yaprağın da ucu tam burada, orijinde bunlar karşılaşıyorlar. O zaman nasıl yapacağız bunu? Tabii ki bizim buradaki r eşittir sin üç teta ile teta eşittir alfanın kesişim noktasını bulmak için teta eşit alfa madem sinüs üç alfa diyeceğiz ve eşittir sıfır diyeceğiz. Çünkü kesişim noktalarını biliyoruz. Nasıl buluruz kesişim noktasını? Teta eşittir alfayı getirip burada yerine koyarız ve buradan çıkacak olan şeyin sıfır olmasını isteriz. Çünkü kesişim noktalarını görüyoruz şekilden sıfır. O zaman şimdi soru şu. Buraya hangi açıyı koyarsam sinüs üç çarpı o açı sıfır yapar? Tabii ki pi bölü üç.
Çünkü birinci bölgede arıyorum açıyı. Buradaki şeklim bu yaprağın durumu yüzünden. Sinüs üç çarpı pi bölü üç, üçler gitti. Burada sinüs pi kaldı. O da sıfır. Yani çok uygun bir açı bizim için. O zaman demek ki alfa eşittir buradan pi bölü üçmüş. Yani bizim açı sıfırdan pi bölü üçe kadar olacak. Peki R ne olacak? R dediğimiz şey, buradaki bakın şu yaprak eğer sadece tek bir fonksiyon tarafından, sinüs üç teta fonksiyonu tarafından belirlenmemiş olsaydı, yani şurada kırmızıyla göstereyim. Bakın burada gayet güzel yaprağımız duruyor. Ama bu şöyle bir şey olsaydı, burada bir başka fonksiyon, şurada da diyelim ki şöyle biraz daha bombeli başka bir fonksiyon olsaydı. Yani burası işte bizim için R eşittir f theta olsaydı, şurası da bizim için R eşittir h theta gibi bir şey olsaydı, farklı olsalardı, o zaman böyle ortadan bir tane çizgi çekmek zorunda kalacaktım. O zaman buraya R bir diyecektim, R iki diyecektim. Çünkü bunun yarıçapını veren f theta iken bunun yarıçapını veren h theta olacaktı. Ama bizim durumda buna gerek yok. Yani bu gereksiz. Çünkü sin üç theta yaprağın her tarafını çiziyor ya da belirliyor. O zaman ben burada şimdi bunun için konuşursak tekrar şöyle aşağıya geleyim ve biraz büyüteyim. Buradaki R hikayesine gelirsek yine bakın R'ler böyle sıfırdan itibaren büyümeye başlayacaklar. Ve bu R'lerin sınırı gene neyle bize tespit olacak? Bakın bu tarafa da geçsem, sol tarafa da geçsem hep sınırı tespit eden şey ne? R eşittir sin üç theta fonksiyonu. O zaman bu da bizim için ne olacak demek ki? Sıfırdan sin üç teta'ya. İşte bu. Hadi bakalım şu klasik örneğe. R eşittir iki sin theta ve R eşittir iki cos teta'nın kesişimlerinin oluşturduğu alanı hesaplayalım. Önce tabii ki bunları çizebilmemiz lazım. Çizmek için de bunları kartezyen formda bir görmemiz lazım. Şimdi bakalım şu iki sin theta ne oluyor? Bu hemen söyleyeceğim ne olduğunu. X kare artı y eksi birin karesi eşittir bir. Bunlardan çok yaptık. Sonra r eşittir iki cos teta'ya da bakalım. Bunun da kartezyen formu x eksi birin karesi artı y kare eşittir bir. Şimdi bunları bir çizelim. X kare artı y eksi birin karesi y ekseninde bir birim kaymış.
Bir yarıçaplı çember, yani burası bir. Diğeri de x ekseninde bir birim kaymış bir yarıçaplı çember. O da bu. Yani bizim alanımız şurası. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, bunda kutupsal yapmamıza hiç gerek yok. Çift katlı integral olarak düşünürsek bunu, şunun bölgesini şöyle yapalım. Bakın şuraya şöyle bir çizelim bunu. Şöyle diyebiliriz. Eğer burası bizim bölge ise bunu biz ister x bölge ister y bölge deyip klasik kutupsal olmayan şekilde çift katlı integral olarak yapabiliriz. Böyle söyleyebilirsiniz. Çünkü şurası nedir bizim? Bu bizim için iki cos theta, r eşittir iki cos theta. Bu da r eşittir iki sin theta. Ve tabii ki o zaman biz madem ki bunu işte x bölge, y bölge olarak yapmak istiyorsak bunun biz kartezyen formunu yazmamız lazım. Bunun kartezyen formu nedir? iki cos theta'nın x eksi birin karesi artı y kare eşittir bir. Bu da x kare artı y eksi birin karesi eşittir bir. Ama o zaman ne yapmak gerekiyor? Bunları çevirmek gerekiyor. Yani şunu alsak x eksi birin karesi artı y kare eşittir bir ise buradan x bölge olarak yapacağım. Y'yi çekersek y bu tabii ki böyle aşağıya doğru baktığı için artılısı artı kök bir eksi x eksi birin karesi. Diğerine bakalım. X kare artı y eksi birin karesi eşittir bire. Buradan da eğer y'yi çekersem ama bu sefer bu ne yapacak? Üst tarafa doğru bakacak. Yani aslında alt kısım. O yüzden y eşittir eksi kök bir eksi x kare artı bir. O zaman da bizim integral ne olurdu? Şunu şöyle de söyleyebilirim. Bunu birazdan yaparken tekrar söyleyeceğim gerçi. Bunlar böyle bire bir, buradaki bu kesişimler. Ve biz o zaman bunu x bölge olarak dediğimize göre sıfırdan bire ve şurası da eksi kök bir eksi x kare eksi bir, yukarısı da kök bir eksi x eksi birin karesi. Böyle bir şey olacaktı. Burada dy dx. Alan yaptığımız için bir çarpı dy dx. Ama ondan sonra buradan gelecek olan integral bakın şöyle bir şey olurdu. Yani artık bu sınırları söylemiyorum. Kök içerisinde bir eksi x eksi birin karesi artı kök içerisinde bir eksi x kare artı bir. Buradan işte bu ilk integral kaldı dx burada. İki ayrı trigonometrik yerine koyma metodu yapılması lazım. Yapılamaz mı? Yapılabilir. Ama öbür türlü düşünmek daha kolay.
Peki nasıl düşüneceğiz? Bakın şimdi bir daha çizelim. Şimdi bölgemiz tekrar şurada çizeceğim ve bu hesabı yaparken neyi yapamayacağımızı söyleyeceğim. O yüzden kırmızıyla yapacağım burayı. Yani şöyle olmaz bakın. Niye bunu yapıyorum? Çünkü bu sanki yine böyle bir çiçek yaprağı gibi, az önce yaptığımız soru gibi, oradaki gibi yapmayı düşünebilirsiniz yanlışlıkla. Onu yapmayın diye burada kırmızıyla böyle gösteriyorum. En sonunda doğru şeklini yapacağız. Şimdi şurası bizim iki cos theta. R eşittir iki cos theta. Burası alt tarafsa R eşittir iki sin theta. Bakın birbirlerinden farklı bunlar. Bizim o yaprağa baktığımızda yaprağı oluşturan şey tek bir fonksiyondu. Böyle iki tane fonksiyon yoktu. O zaman buradaki şimdi sorun ne? Buradaki sorun, şimdi biz burada R'leri yaparken, şimdi başlıyoruz buradan. İşte diyoruz ki sıfırdan bittiği yer iki cos theta. O zaman sıfır ile iki cos theta diyeceğiz burada. Ama sorun şu. Bizim R'ler bu tarafa geçiyor. Bakın bu tarafa morla yaptığım şeyler, bunlar R eşittir iki sin theta ile sınırlı. Yani bizim buradaki R'ler önce iki cos theta ile sınırlı, daha sonra yarıyı geçtikten sonra iki sin theta ile sınırlı. Peki doğrusu ne? Bakın şimdi doğrusu için şurayı tekrar bir büyütelim. Şunu, şu bizim alanı tam böyle yarısından böleceğim. Ve ondan sonra şuradaki kısma R bir alanı diyeceğim. Şöyle sarıyla geçtiğim kısmaysa R iki alanı diyeceğim. O zaman bizim R eşittir R bir artı R iki alanı olacak. Şimdi fark ne? Bakın şimdi R'leri burada oluştururken R buradan, buradan, buradan giderken şurası bizim neydi? R eşittir iki cos theta. Ama diğer tarafa geçtiğimde bu sefer böyle R'ler giderken yine büyürken ya da küçülürken burası ne? Burası R eşittir iki sin theta. Buna bağlı olarak R bir için ayrı integral, R iki için ayrı integral yapacağım. O zaman şöyle tekrar çizelim bunu. Böyle kocaman bir yaprak gibi. Şuradan ikiye böldük.
Şu kısma R bir dedik. Bu kısma da R iki dedik. Şöyle diyelim ki aldık. O zaman bir de şu gerekiyor tabii bize. Acaba bu iki tane çember nerede kesişiyorlar? Nasıl buluruz bu çemberlerin kesişimini? Yani R eşittir iki cos theta ve R eşittir iki sin teta'nın kesişimi. Bunu isterseniz kartezyene çevirerek yapabilirsiniz. İsterseniz direkt bunların kesişimini de bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Her ikisi de R olduğuna göre birbirlerine eşitliyoruz. iki cos theta eşittir iki sin theta. Buradan bir eşittir sin theta bölü cos theta. O da eşittir tanjant theta. Tanjant theta ne zaman birdir? Sinüs theta ile kosinüs theta aynı olduğunda. O ne demek? Theta bizim kırk beş derece, yani pi bölü dört demek. Peki bu pi bölü dört ise o zaman bizim şu açı, şuraya kadar olan bu açı pi bölü dört. Bu duruma ihtiyacımız var. Çünkü bakın şimdi R eşittir R bir artı R iki yazacağız ya. O zaman şimdi R bir için ne yapacağız? Bizim integral, tabii ki burası ne oldu? Şu kırk beş derece olduğuna göre şurası, burası da bizim bir, burası da bizim bir, yukarıdaki şekilden de görüyorsunuz. Şu aslında zaten y eşittir x doğrusu gibi. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi R bir için bakalım. Açı nereden başlıyor? Bakın pi bölü dörtten başlıyor. Tabii ki bu şöyle pi bölü dörtten, o zaman açı nereye kadar? Pi bölü ikiye kadar. R'si nereden nereye? R'si de sıfırdan, şurası neydi bizim? Bu üst taraf iki cos teta'ydı. O zaman burası iki cos theta. bir R dr d theta. Artı, şimdi R ikiye bakalım. O nereden başlayacak? R iki aşağı tarafta kalan, alt tarafta kalan alan. O sıfırdan pi bölü dörde olacak. Ve yine bizim sıfırdan bu sefer nereye gidecek? Bu şurası, bu kısım neydi? R eşittir iki sin theta. O zaman sıfırdan iki sin teta'ya gidecek. bir R dr d theta. İşte bu integralleri topladığımızda bizim buradaki bu yaprak şeklindeki kesişim bölgesi ortaya çıkar. Evet, bunlar da alıştırmalarımız. bir, iki, üç, dört ve beş. Böyle beş tane güzel size alıştırma. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.